Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mine Minigames serimize beraberiz. Ee, Snake oynuyoruz. Böyle yılan çarpma. Ee, bunları slime'ları yiyerek büyüyor. Ee, ama çok zevkli, sarıyor. Şurada slime var. Hop. Duvara çarpınca bir şey olmuyor. Bir başkasının kuyruğuna çarparsınız ya da kendinizin yanıyorsunuz. Sizin kuyruğunuza birisi çarparsa o, o yanıyor. Şöyle kaça kaça gidelim biz. Gelme. Şöyle gideyim. Bizim biraz büyümemiz lazım. Ye de büyü tarzı. Oo, büyümüşüz. Gelmeseniz iyi olacak ama ben yanmak istemiyorum çünkü. Hızlan. Ah. Çok hızlandı. Ha. Çok kısa bir video oldu ama görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.